Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte incir dolması yapacağız. Çok hafif bir tatlı, hem de o kadar kolay ki sizleri de bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum. Pratik incir tatlımızı yapmak için böyle incir kullanıyorum. İncirlerim bu şekilde kapalı. Şimdi incirlerimizi yumuşatalım arkadaşlar. Yumuşatmak için önce böyle kabıma aldım. Üzerine sıcak su koyacağım. Böyle hafif üzerini geçsin. Bu şekilde incirlerimi yumuşamaya bırakıyorum. Zaten yumuşayacak. Şu an çok sertler. Şöyle bir saat kadar bu şekilde suyun, sıcak suyun içinde bekletelim. Yumuşadıktan sonra devam edeceğiz. Evet, incirlerim çok güzel yumuşamış. Şöyle baş kafalarını, şuralarını makas ya da bıçak yardımıyla keselim. Şu iç tarafını da kenarlara çekerek derinleştiriyoruz. Yani incirlerimizin içini açmış oluyoruz. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Şöyle bir kere daha göstereyim. Benim incirlerim biraz küçük. Büyük incir de kullanabilirsiniz. Şöyle parmağımı içerisinde genişletiyorum içini. Kenarları çekiyorum. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Şöyle tekrar göstereyim. Parmağımla içlerini oyarak genişletiyorum. Kenarları çekiyorum. Bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, burada da bir su bardağı cevizim var. Cevizim yarım yarımlar. Şimdi cevizlerimi ben iri parçacıklar halinde doğrayacağım. Çok ufak olmaması için rondodan geçirmiyorum. Şöyle iri iri doğruyorum.
Tabi dilerseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Sorun olmaz. Cevizlerimi de iri iri kıydım. Böyle de doldurmaya başladım. Şöyle göstereyim sizlere. İçleri oyuk zaten. Şöyle alabildiği kadar elimizle bastırarak iyice yerleştiriyoruz cevizlerimizi. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde dolduruyorum. Birazcık da bastırıyorum tamamen yerleşmesi için. Bu şekilde hepsini hazırlıyorum. İncirlerimizi dolduralım. İncirlerimi böyle bir tavaya, isterseniz bir tencerede kullanabilirsiniz. Kapağını kapatacağım daha sonra. Şöyle dizelim. Şimdi üzerine şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için 1 su bardağı su ve 3 yemek kaşığı toz şekeri. Son kaşığı da ilave ediyorum. Ve bunların hepsini güzelce eritelim şekerimizi. Şerbetimizi incirlerimizin üzerine dökelim. Ve en sonda 2 yemek kaşığı sıvı yağını üzerine gezdireceğim. Ve kapağını kapatıp ocağımıza alabiliriz. Ocağımızda kısık ateşte, çok hararetli bir ateşte olmasın, kısık ateşte sularını çekene kadar, şerbetini çekene kadar pişirelim. Şöyle de yakından göstereyim yine de. O kadar muhteşem görünüyor ki. Evet arkadaşlar, incir dolmalarımı şerbetlerini güzelce çektiler. Son halleri bu şekilde servis tabağına aldım. İsterseniz üzerine köpük koyabilirsiniz ya da kaymakla da servis yapabilirsiniz. Bir de sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum.
Bir de şöyle göstereyim. Gerçekten hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.